Dikkat! Özel Yunus Emre Hastanesi'nde yatmakta olan bir bebek için acil 0 grubu RH negatif taze kana ihtiyaç vardır. Kan vermek isteyenlerin başvurmaları rica olunur. Yayınımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Üzme kendini bu kadar. Bulunur elbet. Onca insan arasında fedakar bir insan çıkar. Kan verir kurtulur inşallah.
Yavrumu bağrıma bile basamadım. Hastaneden geldik. Daha bir günlüktü. Baktık yüzü sapsarı. Telaşlandık. Gerisin geriye hastaneye götürdük. Doktor sarılık dedi. Hemen küveze aldılar yavrumu. Doya doya bağrıma basmadan, koklayamadan küveze aldılar yavrumu.
Alo doktor bey. Ben Hasan. Hülya bebeğin babası. Sarılık olan. Şu anda Kızılay Kan Merkezi'ndeyim. Evet, burada aradığımız kan var ama taze kan yokmuş. En az 3 günlük kan varmış. Ne diyorsunuz? Getireyim mi? Ya. Anladım. Peki doktor bey.
Ne oldu?
Taze kan olmalı diyor. Çok acil yetiştirmemiz lazım. Ne yapacağız Sadık? Nereden bulacağız bu kanı?
Bilmiyorum enişte. Mahalledeki, iş yerindeki herkese söyledim. Ama bu kandan olan kimse yok. Ne az bulunur kanmış bu.
Hadi gidelim. Sen eve Raziye'nin yanına git. Bir ihtiyacı falan olur. Çok panikledi. Onu yatıştır biraz.
Ben de gelseydim enişte.
Yok yok. Hem mahallede kahvelere falan sorarsın. Ben hallederim.
Tamam.
Hadi.
Tamam enişte.
Holdingler en çok vergi ödemesi gerekenler olarak düşüyor. Oysa holdinglerin elde ettiği gelir vergiye tabi değil.
Bak bak sizin kan ilanı geçiyor.
Her yere haber verdik.
Oysa holdingler az vergi ödüyorlarsa bu yasaldır.
Ah biri çıksa. Allah'ım yardım et.
Çünkü holdingler ortak oldukları şirketlerden gelir elde ediyorlar.
Dur ben açarım.
Kaynakları o şirketler o vergiyi ödüyor. Peki. Biraz
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
bir başka sorunun yanıtı.
Ne oldu, hayırlı bir haber var mı?
Ne oldu Sadık, var mı bir haber?
Habire kan arıyoruz. Mahallede bütün kahveleri dolaştım. Önüme gelen tanıdıklara kan gruplarını sordum, yok. Yok.
Enişten nerede?
Kan bankalarına gidecekti. Aramadı mı hiç?
Yo.
Doğru. Oradan oraya koşturuyor zavallı. Nasıl zaman bulsun ki?
Sadık kardeşim, beni hastaneye götür. Yavrumu görmek istiyorum.
Olur mu Raziye? Hem yeni doğum yaptın. Sonra izin de vermezler. Bebek küvezde.
Olsun. Evde böyle oturup beklemektense.
Bu halde ne yapabilirsin ki?
Eniştem bir yere kıpırdamasın dedi.
Yavrumu küveze aldıklarından beri içimde bir sıkıntı var. Sanki bir yumruk, kas katı. Habire büyüyor. Boğulacak gibi oluyorum. Yavruma bir şey olacak diye korkuyorum.
Alo? Buyur enişte.
Ne olmuş? Bulmuş mu? Bulmuş mu kanı?
Bir dakika abla, bir dakika. Seni dinliyorum enişte. Umudunu kesme hemen. Bulunur. Ben de bulamadım. Raziye'yi merak etme. Tamam, görüşürüz.
Bulamamış değil mi? Ne bulunmaz kanmış. Memlekette kimse aynı kanı taşımıyor mu?
Sakin ol Raziye.
Sıfır grubu RH negatif kan. Bu kadar insan içinde olmalı. Allah'ım çaresiz kaldım. Ne yapacağımı, nereye gideceğimi bilemiyorum.
Anons edilen kan için komutanım gönderdi. Kan vermek istiyoruz.
Tabii buyurun.
Allah razı olsun komutandan. Sıfır grubu negatif değil mi?
Evet evet.
Hemen gidelim.
Buyurun.
Hadi Raziye. Otur da bir şeyler ye. Ne zamandır ağzına bir şey koymadın.
Canım istemiyor.
Öyle şey olur mu? Gel bakayım. Merak etme. Her yere ilan verildi. Bulunur elbet. Yemeğini ye. Böyle endişelenmekle ne yapabiliriz ki?
Sana da zahmet verdim. Sabahtan beri yanımdasın. Kusura bakma.
Ay öyle şey olur mu? Biz akrabayız. Zor günlerde yanında olmayacağız da ne zaman olacağız ki? Hadi ye. Ye de kendine gel biraz. Aa, ne oldu yine?
Yavrum şimdi küvezde can çekişiyor. Bense burada.
Kızım benim. Hülya. Yavrum. Kurtulacaksın. Kurtulacaksın kızım. Hülya. Canım benim, yavrum.
Hasan Bey, gelir misiniz?
Ne oldu hemşire hanım? Askerlerin kanı sıfır negatif değil mi?
Sıfır negatif.
O zaman?
Alınan örnek kan grupları tutmasına tutuyor. Fakat kanın içindeki hücreler kızınızın kanındaki hücrelerle uyuşmuyor. Bu kan örneklerini bedeni kabul etmiyor.
Ne yapacağız hemşire hanım? Yok mu bir çaresi? Ne yapacağız?
Bir de doktor beyle görüşün isterseniz.
Hasan Bey, buyurun, oturun şöyle. Açık konuşacağım Hasan Bey. Bir saate kadar aradığımız kan bulunmazsa maalesef bebeği kaybedeceğiz.
Bir umut yok mu doktor bey?
Çok üzgünüm. Aradığımız kanı bulabilseydik, siz de çok uğraştınız. Ama bazen böyle oluyor. Bulunmadı mı bulunmuyor işte.
Oh. Ah.
Hadi biraz kolonya al.
Kalbim sıkıştı birden.
Raziye, vallahi bebekten çok senin derdine düştük. Telaşlanma o kadar. Bir şey olsa telefon ederler, haber verirler. Hadi şöyle uzan bakayım. Hadi.
Yavruma bir şey oldu. Bir şey oldu yavruma. Gece oldu, hala haber yok. Hala haber yok. Ana yüreği hisseder. Of, içim sıkılıyor. Bir şey oldu.
Sakin ol. Sakin ol.
Allah'ım.
Çaresizim bebeğim. Çok çaresizim. Ne yapacağımı şaşırdım. Geldin dünyaya, bir kere selam verdin ve çekip gidiyorsun. Aramıza katılmadan, boynuma sarılmadan, babacığım demeden, gülümsemeden, ışıl ışıl bakmadan yüzüme gidiyorsun. Gitme kızım. Yanımızda kal. Seni çok seviyorum. Allah'ım bir çare ver. Biz onu istiyoruz. Çok istiyoruz. <laughs> Rabbim yardım et.
Allah'ım kızımızı bize bağışla. Rabbim bize bağışla.
Bir saat içinde nereden bulurum ben bu kanı? Sabahtan beri bulamadım. Şimdi nasıl bulurum? Yavrum ölecek. Ölecek.
Açık konuşacağım Hasan Bey. Bir saate kadar aradığımız kan bulunmazsa maalesef bebeği kaybedeceğiz.
Yavrum nerede Hasan? Bebeğim nerede? <laughs>
Hayrola kardeşim, ne oldu? Gel şöyle. Biraz oturalım da dinlen. Gel hadi.
Şöyle otur kardeşim. Çekinme. Hayırdır, ne oldu?
Bebeğim küvezde. Ölüyor. Yarım saate kadar kan bulursam kurtulacak. Ama çalmadığım kapı kalmadı. Yok, bulamadım. Hastaneye getirdiğim kişilerin de kanları uymadı.
Kan grubu neydi?
0 RH negatif.
Beyefendi, beni Üsküdar'a kadar atar mısınız?
Fahrettin, sıra sende. Hadi müşteriyi götür.
Hulusi, hadi sen götür.
Ama abi sıra senindi. Hem uzun yol müşterisi.
Olsun, sen götür. Ben de bundan sonrakini götür.
Pekala.
Allah'ın sevgili kuluymuşsun. Benim kan grubum da aynı. 0 RH negatif. Hemen hastaneye gidelim. Kan vereyim. Ne duruyorsun öyle? Hadi gidelim. Hadi. Sen değil miydin yarım saat kaldı diye? Hadi.
Sahi mi? 0 negatif mi?
Ben birazdan gelirim.
Tamam Fahrettin.
Keşke uysa ama uymaz. Aynı grupta olması yetmiyor ki. Hücreler de uymalıymış. Nasıl iş anlayamadım.
Allah'tan ümit kesilmez. Hadi yürü içeri girelim.
Hay Allah, cevap veren de yok. Of.
Telaş etmeyin. Oturun. Sakin olun.
Tahlil sonuçları olumlu çıksa bari. Seni de işinden alıkoydum. Allah razı olsun kan verdiğin için.
Estağfurullah. Kim olsa verirdi.
Müjde Hasan Bey. Müjde. Bebeğinize uyan kanı bulduk.
Bulundu ha. Bulundu.
Şimdi bu kanı doktor beye götürelim.
Sağ ol. Sağ ol.
Doktor bey. Kan bulundu.
Kızım hemen yoğun bakıma götür, ben de geliyorum.
Tamam doktor bey.
Nihayet buldun. Allah dualarını kabul etmiş olmalı. Hiç endişeye gerek yok. Gerekeni yapacağım. İnşallah kurtarırız.
Doktor bey, sonucu ne zaman?
Beklemeniz gerekiyor.
Enişten daha gelmedi. Hastaneye kadar gidebilir misin? Telefon ediyorum ama açan yok. İçimde öyle bir sıkıntı var ki. Lütfen gidip bakabilir misin? Lütfen.
Niye haber vermiyorlar? Yoksa yine uymadı mı? Bir terslik mi çıktı?
Bütün evhamları at zihninden. Sakin ol. Sen üstüne düşeni yaptın. Şimdi gerisini Allah'a bırak. Rahat ol.
Geçmiş olsun. Bebeğiniz kurtuldu.
Hemşire hanım, Hasan Bey nerede?
Çıktılar.
Çıktılar mı?
Kan veren beyefendiyle birlikte çıktılar.
Kan bulundu mu?
Bu sefer uygun kan bulundu. Artık endişe etmenize lüzum kalmadı. Bebek oldukça sağlıklı.
Sahi mi?
Hı hı.
Allah'ım şükürler olsun. Yavrum kurtuldu. Ne oldu?
Geldik.
Doğru ya, bizim sokak burası. Nasıl buldun hemen?
Adresi söylediniz ya.
Ha, doğru doğru. Her şey için teşekkür ederim. Allah razı olsun.
İstemez. Taksi parası benden.
Ama o kadar beklettim.
Olsun. Bir dua edin yeter.
Sahi, heyecanımdan unuttum. Bunları alın o zaman. Kan parası. Kan verdiniz, kızımı kurtardınız.
Ben kanımı parayla satmam. Ayrıca kızınızı ben değil, Allah kurtardı. Bana hiçbir borcunuz yok. Bebeği benim yerime alnından bir defa öpün yeter.
Allah sizden razı olsun.
Sizden de.
Kurtuldu mu yavrumuz?
Kurtuldu.
Oh. Aman da benim kızıma ne güzel uyuyormuş. Hah, baba da geldi. Gel bakayım kızım. Gel canım.
Nerede benim kızım? Hülya? Baba geldi. Nasıl da bakıyor. Bak hele bak. Tıpkı bana benziyor.
Bana benziyor. Bak kaşına gözüne.
Herkes bana benzediğini söylüyor ama.
Yok canım, iyi bak, tıpkı ben.
<laughs>
Aman ikimize de benziyor işte. Gel canım.
Uy, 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 uy.
Gel kızım, gel canım. Canım. <laughs> Ne oldu, niye daldın?
Taksiciyi düşünüyorum. O gece karşıma çıkmasaydı, bütün umutlarım bittiği anda sana ölüm haberini getirirken...
Allah çıkarmış önüne.
Bayağı zaman oldu. Taksi durağına gideyim de teşekkür edeyim bir adama.
Hı hı.
O kadar iyiliği dokundu ki.
Yarın gidersin.
Hı hı. Kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Buyurun, taksi mi istediniz?
Ben Fahrettin Bey'i aramıştım da.
Fahrettin Bey mi?
Burada çalışıyordu, şoför.
Yo, öyle biri yok burada.
Nasıl olur? 15 gün önce gece gelmiştim. Siz de vardınız. Konuştuk hatta. Üsküdar müşterisi çıkmıştı da arkadaşına vermiştim. Benimle hastaneye gelmişti. Bebeğim için kan vermişti. Hatırladınız mı?
Söylediklerinizden hiçbir şey anlamıyorum beyefendi. Böyle bir olayı da hatırlamıyorum.
Yani bu durakta Fahrettin diye bir şoförünüz yok mu?
Yok efendim, yıllardan beri ben buradayım.
Ama siz Fahrettin demiştiniz ona.
Yanılıyorsunuz beyefendi. Başka bir taksi durağı olmasın. Karıştırabilirsiniz.
Burası. Sizi tanıyorum. Yanınızdaki arkadaşı da tanıyorum. O gece buraya geldiğime eminim. Fahrettin Bey'le konuştuğuma, onunla hastaneye gittiğime, sohbet ettiğime eminim.
Allah Allah.
Allah'ım. Allah'ım. Yoksa...
Hayrola kardeşim, ne oldu? Gel şöyle. Biraz oturalım da dinlen. Gel hadi. Allah'ın sevgili kuluymuşsun. Benim kan grubum da aynı. 0 RH negatif. Hemen hastaneye gidelim, kan vereyim. Hadi. Ne duruyorsun öyle, hadi. Bütün evhamları at zihninden. Sakin ol. Sen üstüne düşeni yaptın. Şimdi gerisini Allah'a bırak. Rahat ol.
Ben kanımı parayla satmam. Ayrıca kızınızı ben değil, Allah kurtardı. Bana hiçbir borcunuz yok. Bebeği benim yerime alnından bir defa öpün yeter.